Merhaba, bugün önemli bir konuyu beraberce konuşalım istedim. Dış gebelik nedir? Öncelikle gebeliği anlamamız gerekiyor ki dış gebeliğin ne olduğunu anlayabilmemiz için. Ufak bir maketle size öncelikli olarak gebeliğin fizyolojisini anlatmak istedim. Normal şartlarda rahimimiz buna benzer bir yapıdadır. Rahim duvarımız bebeğin geldiği ve implante olduğu dediğimiz yerleştiği yerdir. Bunun dışında tüplerimiz rahim duvarına bağlı olan küçük ince organlarımızdır. Yumurtalıklarımız ise yine karnımızın içinde diğer organlarımızdan, yani tüplerimizden ve e, rahmimizden bağımsızdırlar. Her ay mutlaka yumurtlarız ve yumurtladığımız zaman, düzenli adet olan hastalar için konuşuyorum tabii ki. Yumurtladığımız zaman sağlam olan tüplerimiz yumurtayı alırlar ve yumurta tüpün içinde yolculuk yapar. Daha sonra içeriye gelen spermlerle, yani erkek üreme hücreleriyle yumurta ve sperm tüp dediğimiz organda, implant, e, tüp dediğimiz organda e, fertilizasyon dediğimiz döllenme olayı gerçekleşir. Peki döllenme olduktan sonra çok önemli bir şey, e, mutlaka döllenmiş olan yumurtanın e, rahme doğru ilerlemesi gerekmektedir. Bu ilerleme de ancak sağlıklı bir tüple, tüp fonksiyonuyla gerçekleşmektedir. Sağlıklı bir tüp hareket ederek ve e, embriyonun rahme düşmesini ve buraya e, yerleşmesinde yol e, vazifesi görmekte. Peki eğer tüpümüzde bir sorun varsa o zaman ne olur? Gel, spermimiz gelir ve yine yumurtayı e, döllemek için kullandığı tüp dediğimiz organda döller. Ama eğer bir şekilde tüplerimizin fonksiyonunda bozukluk varsa işte o zaman döllenmiş olan bu e, yumurta, yani embriyo haline gelmiş olan bu e, embriyo yumurtamız maalesef ki rahimimize doğru ilerleyemez ve burada yerleşmeye başlar. İşte biz buna dış gebelik diyoruz. Çoğunluğu yüzde doksan itibariyle <clears throat> gebelikler, dış gebelikler tüplerde olurlar. Böyle durumda peki ne olur? Tabii ki doğru yere yerleşmeyen embriyo büyümesine devam eder. Oysa ki rahime yerleştiği zaman rahim de bebekle beraber büyür ve kapasitesini artırır. Oysa ki tüpümüz büyüyebilme fonksiyonuna sahip bir organ değildir. Dolayısıyla embriyo büyüdükçe tüpümüz de belirli bir boyut aldıktan sonra maalesef ki patlama dediğimiz, yani tüpün kendi çapını e, çapından ayrılması söz konusu olur. Ve böyle durumlarda hastalarımız ciddi bir şekilde iç kanama e, durumuyla hayati, bazen çok yer geç kalınmış bir vakaysa hayati riskle karşımıza gelebilirler. Bu sebeple dış gebelik çok önemli, aynı zamanda da riskli bir durumdur.
Biz hastamıza dış gebelik olduğunu peki nasıl anlarız, ne yaparız? Her hasta mutlaka gebe olduğunu düşündüğü zaman bir jinekoloğa başvurarak muayene olmalıdır. Muayenenin ilk basamaklarından birisi hastanın adeti gecikti, gebelik testi yani beta H C G dediğimiz kandaki gebelik testi yapmaktır. Hastaya beta H C G'mizi yaptık. Daha sonra belirli bir oranda yani yaklaşık olarak kırk sekiz saatte bir beta H C G değerimizin kanda iki katına çıkması yahut da yüzde altmış altıdan fazla bir artış olmasını biz bekleriz. Bu bize sağlıklı rahim içi bir gebelik oluştuğunun indirekt bir göstergesidir. Eğer böyle bir artışı görüyorsak beta H C G'de erken gebelik bile olsa, yani keseyi göremiyorsak bile biz içimiz rahat olarak bu sağlıklı giden rahim içi bir gebelik diyerek dış gebelikten uzaklaşırız. Bazı durumlarda zaten ultrasonografi ile yaparak e, hastanın gebelik kesesini rahim içinde gördüğümüzde yine dış gebeliği biz dışlamış oluruz. Peki eğer bu şekilde bir artış söz konusu değilse o zaman ne yaparız? O zaman hastayı dış gebelikten şüpheleniyorsak mutlaka hastaneye yatırmamız gerekir. Hastanın mutlaka vital bulguları dediğimiz tansiyonuna, nabzını sık sık kontrol ederek hastanede takip altında tutarız. Bu e, dış gebeliklerin tedavileri tabii ki medikal dediğimiz ilaç tedavileri, bazen de medikal tedaviye rağmen, ilaç tedavisine rağmen eğer biz bir sonuç alamıyorsak maalesef ki cerrahi uygulamak zorunda kalabiliriz. En önemli şeylerden birisi de bu hastalığı erken tanımak ve dolayısıyla da erken tedavisini yapmak, hastayı hayati riskten korumak en önemli şeydir. Bu sebeple hastalarımıza, gebelerimize, gebe adaylarımıza en önemli önerdiğimiz şey, adetiniz geciktiği zaman evde yaptığınız gebelik testiniz müsbetse mutlaka hastaneye bir jinekoloğa başvurarak tedavinizi ya da tanınızı doğru şekilde e, koymak ve gebelik takiplerinizi sağlıklı bir şekilde yaptırmanızı sağlamaktır. Sağlıklı, güzel sonuçlar alacağınız e, gebelikler diliyorum.